Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Gerçekten yoğun bir katılım oldu. Hem il başkanlığımızın hem genel merkezimizin katılımı yüksekti. Bağcılar'da Milli Görüş sancağını en yukarıya çekmek için teşkilatımızla beraber bugünden itibaren gece gündüz çalışacağız. İnşallah ilk yapılacak olan yerel seçimlerde Bağcılar Belediyesi'ni tekrardan Milli Görüş Belediyeciliğine kavuşturacağız. Bütün gayretimiz bu yönde oluyor. Allah razı olsun burada bütün teşkilat mensubu arkadaşlarımdan. Sizlerin huzurunda da hepsine çok teşekkür ediyorum. Çok emek sarf ettiler, emek harcadılar. İnşallah çalışmalarımızın karşılığını ilk seçimlerde sandıkta vatandaşlarımız oy kullanarak, bizi tercih ederek karşılığını bizlere verecektir diyorum. Bağcılar özelinde yapacağımız bütün çalışmalarda öncelikli olarak ahlak ve maneviyat diyeceğiz. Bağcılar'da ilk yapacağımız iş israfı önlemek ve Bağcılar'daki vatandaşlarımıza yeşil alan kazandırarak kentsel dönüşüm üzerine Bağcılar'ı depreme hazır bir ilçe haline getirmek olacaktır. Bizler Yeniden Refah Partisi olarak Erbakan hocamızın belirlemiş olduğu çizgilerden asla çıkmayacağız. Aklın, neslin ve dinin muhafazası için siyaset yapmaya gayret edeceğiz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Dağlara ismini yazdıracağız, bayrağı göklere astıracağız. Seninle ülkeyi coşturacağız, seninle ülkeyi coşturacağız. Geliyor, geliyor yeniden refah, geliyor, geliyor şahlansın bayrak. Ceddimin mirası bu şanlı vatan, yoksullar, yetimler Fatih Erbakan. Geliyor, geliyor yeniden refah, geliyor, geliyor şahlansın bayrak. Ceddimin mirası bu şanlı vatan, milletle el ele Fatih Erbakan. Vatanla milletle Fatih Erbakan.
Vatanla milletle bir olacağız. Haksızlık etmeden yol alacağız. Seninle ülkeyi coşturacağız. Seninle ülkeyi coşturacağız.